Merhaba arkadaşlar. Antalya Lara'dayız. Bilin bakalım neredeyiz? Nerede olacağız? Burada. <laughs> Kum Heykel Müzesi'ndeyiz. Burayı göstereceğim size. Umarım hoşunuza gider. Arkadaşlar, videoyu geçmeden önce beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Abone sayımız çok az. Gerçekten az ya. 3 yılda 1000 abone mi olur ya? Evet. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Geçiyoruz. Kumdan heykeller var. Şurada değişik dillerde açıklamalar var. Kendi dilinize göre burada açıklamayı okuyabilirsiniz. Bu da en çok merak edilenlerle ilgili bir yazı hazırlanmış. Bunu da şu şekilde şey yapayım. Yağmur yağdığında bir şey olmuyormuş genelde. Hangi tür kumu kullanılıyormuş? Deniz kumu değilmiş. Nehir kumuymuş. Ömrü ne kadarmış? Ömrü de bir yılmış. Kim yapıyormuş? Heykeltıraşlar yapıyormuş. <laughs> Ne kadar kum kullanılıyormuş? 10.000 ton kullanılıyormuş. Çokmuş ya. Yüksekliği tabii yüksekliği değişiyordur. 7 metreye kadar yükseklebiliyormuş. Kaç heykeltıraş? Ortalama 20 heykeltıraş yapıyormuş. Ne kadar sürede yapılıyormuş? 10 günmüş bir tanesinin. Çimento karıştırılıyor mu diye sormuşlar. Yokmuş. Sadece kum ve su. Şurada Rusçası var. Şurada İngilizcesi. Burada da Almancası.
Bunu acaba kim yaptı? Bakalım. Uzay çalışmalarına yönelik bir kum heykel. Bazı yerlerinde tabii kırık dökülmeler olmuş ama bunlar doğal hava şartları, açık havada çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> şöyle güneş var. Bu da zannedersem Mısır. Stargate'miş. Roket dünyasına yönelik şöyle bir roket heykeli var. Füze heykelleri çokmuş ha. Durmadan füze mi yapmışlar bunlar? <laughs> Yan taraftan bir ha diye. <laughs> Bu heykel kapatılmış, herhalde bozuldu. Şurada birkaç tanesi kapatılmış arkadaşlar. Kapatılmamış olanları göstereyim size. Hepsini göstermemek için düzenli bir şekilde gitmeye çalışıyorum. O uzay mekiği ha. Neymiş? Açıklama silinmiş, yok. Mars kapsülüne benziyor bu da ama. Buradaki heykeller kapatılmış, herhalde bozuldu diye tahmin ediyorum. Prometheus filmden bir alıntı zannedersem.
Mars'ı Togg mu? <laughs> Mars konusuyla ilgili. Togg'u mu göndereceklermiş? Togg dünyada <laughs> şey yapamadı. Solaris. Yıpranmalar var ama arkadaşlar hala gerçekten sağlam bir şekilde duruyorlar. Kum, nehir kumu diye olduğu orada yazılmıştı da şey gibi sanki, yani hafif çamurumsu bir yapıya sahip gibi. Bu adam da biraz büyükmüş, eğitim yapmış. <laughs> Beyaz devyesi. Heh, Drakula'yı da yapmışlar bak. Drakula'mı bilmiyorum, <laughs> öyle yazdım. Bakalım neymiş. Ha, Hazarfen'miş ha. Hazarfen Dracula mıymış? <laughs> Yok, ilk uçan insan. Burası Galileo adına. Ay, müziklerden yine telif yiyeceğiz ya. <laughs> Bu ara sürekli telif yiyorum. <laughs> Bu kim? Leonardo da Vinci mi? Kıymadım. Bakalım açıklamasını. Leonardo da Vinci, evet. Şuradan bakalım. Darth Vader mı bu ya? Ağzını çok komik yapmışlar yalnız, böcek gibi görünüyor ya.
Gerçi kumdan bu kadar detayı vermek bile yeterli de. Yine roket zannedersem. Yuri Gagarin'in 3 kargıta. Bu büst bayağı büyük olmuş. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Yani elimle de şey yapamayacağım. Yıkılır çünkü. Bir kamyonet büyüklüğünde <laughs> arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Oo, piramitler de var ama oraya birazdan geleceğiz. Gelmeden önce şunlara bakalım. Kafası kopmuş galiba ama yaratık zaten. Kopsun. <laughs> Ya da kafası öyleymiş. <laughs> Olabilir. İlk balon mu acaba bu da? Işıklandırma olduğuna göre akşam daha mı ilginç olabilir acaba? Ama 7'ye kadar açık dediler bana. 7'ye kadar açıksa hani yani çok ilk ışıkları görür, sonra kapanır. O saate kadar kalırsam arkadaşlar tamam birazını daha gösteririm akşamda. Bu tanrılardan biri galiba ama kanatlı tanrı kim vardı ki ya? Ya da melek heykeli mi? Ama sanki erkeğe benziyor. Erkek heykeldir. Erkek melektir yani. Evet, genelde uzayla falan <laughs> uğraşmış heykeli yapanlar. Voyager 1. Uzaylı bir yaşam formuna rastlarsak da herhalde çeşitli işaretler anlayacak bizim bilmiyorum. Paul. Bu ne, uzaylı mı? Bakalım. Şu filmdekiymiş.
Bu ne? Büyük ayı, küçük ayı, takım yıldızları. Ayıya benzetmişler yıldızları. <laughs> Küçük ayı gördük galiba da büyük ayı nerede? Ya da bu büyük ayı mı? Diğeri de bu galiba. Evet, bu da küçük ayı. O büyük ayıymış demek. Şuradan devam edeyim arkadaşlar. <clears throat> Bu evrenin ruhu. Evet, sanatçı evrenin ruhunu böyle algılamış. İnsan düşüncesi gibi belki. İç içe iç içe atom parçaları gibi geçmiş. Burada Guardians of Galaxy ile ilgili olarak çalışma var. Böyle miydi ya Guardians of Galaxy? Sanki daha farklıydı. Fare gibi bir şey de sevimliymiş. Fare gibi bir şey derken <laughs> kim ya? Şey de vardı ya. Yıldız Savaşları'ndaki Yedi miydi adı? Öyle bir şeydi. Mısır Sphinx. Ve şurada da kocaman bir piramit. Sanırım bir 3 ya da 4 metre var. Bayağı uğraşılmıştır bunu yapmak için. Arada müzik geliyor biliyorum ama background müzik olacağı için çok bilemiyorum hani. Telif yine yedirler ya bunlar. <laughs> Telif yedirecekler.
Müzik geliyor yine ama azalmışken şurayı çekeyim. Burada kim var? Tabelasını göremedim arkadaşlar ama uzayla ilgili bir şey çalışma yine. Şu uzaylıya benziyor çünkü. Sevimli gerçi. Aa, tabelasını gördüm. E.T.'ymiş. Ha, ben de onun için sevimli. <laughs> E.T. zaten çok sevimliydi ya. Şurada bir kale çalışması var. Kumdan değil ama galiba bu. Bakayım. Yok, kumdan değil arkadaşlar. Bu kafe gibi bir yer ya. İşte kafe var. Aha, iyiymiş. Burası ne acaba? Yine Mısır'la ilgili bir çalışma galiba. Nefertiti mi acaba? Ona benziyor. Beşinci element. Element. Genelde filmlerden esinlenilmiş, onu anlıyorum. Otlar da bitmiş. <laughs> Doğa her zaman bir yolunu buluyor arkadaşlar. Star Trek. Burayı çekmiştim galiba ama. Yok. Ha, çekmiştim. Doğru. Şuraya geçelim. Ha, şuraya geçelim. Wall-E. Aa, bu film çok güzeldi ya. <laughs> Wall-E. Sevimli. İzlemediyseniz öneririm arkadaşlar. Çocuklarla izleyebileceğiniz bir filmdi. Şu Wall-E. Bu da onun aşık kaldığı daha gelişmiş türde bir robot. İkisinin aşkını anlatıyor.
Temelde dünyada yaşam bitmiş ve bittikten sonra robot gönderiyorlar. Acaba yeniden yaşam oluşabilir mi diye. Ve Wall-E ve kız arkadaşı yaşamı tekrar buluyorlar. Evet, bu da ikonik filmlerden bir tanesi. Görüntüyü görünce hatırlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Hatırlamadınız mı hala? Pekala, o zaman hemen gösterelim. Avatar. Alper Gezer Avcı ilk Türk astronot adına yapılmış. Bunlar ne? Bilmiyorum. UFO. UFO <laughs> mu düşmüş ya? <laughs> UFO'lara inanan var mı arkadaşlar? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben evrende yalnız olmadığımızı düşündüğüm için yani olabilme ihtimali her zaman açık kapı bırakıyorum. Güneş sistemi. Güneş sistemimiz de böyle. İçinden ağaçların falan çıktığı <laughs> sistem. Ama oldukça büyük bir sistem yapmışlar. Bu Venüs. Biraz önceki Uranüs'tü. Uranüs müydü ya? Satürn'dü. Bakalım. Evet, Satürn, Satürn. Halkaları vardı ya, unuttuk. Merkür. Ay. Dünya nerede? Bu dünya mı? Evet, bu da dünya. Yalnız Türkçe'ye de <laughs> Türkçe ile İngilizce karışmış. Arkadaşlar, şurası İngilizce, şurası Türkçe. <laughs> Mars. Aa, güneşin yapısı böyleymiş.
Neptün. Bu da uzay gemisi. Bilinmez bir uzay gemisi. Uzay mekiğine benziyor ama olsun. Vedayı Atatürk'ün önünde yapayım arkadaşlar. Kum heykellerin en önemlisinden bir tanesi de Atatürk heykeli. Tam arkamda gördüğünüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.